Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağımın balkonuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat, bol güzellikler, bol gülücükler, bol çiçekler hiç eksik olmasın dileği ile. Evet, bakın artık böyle gözlerimizi şenlendiren, her tarafından çiçeklerini ve de tomurcuklarını gösteren kohlera ile geldim. Kohlera bakımı hakkında çok yorum alıyorum arkadaşlar. Ben kohlerayı aldım, bir tane e, saksıya koydum. Abla herhangi bir şekilde kenarlarından çoğalma olmuyor diye. Bakın benim saksıyı size gösteriyorum. Saksı bir baştan bir başa gördüğünüz gibi. Şu üsttekiler yeni gelen rizomları. Bakın arkadaşlar, e, kohlera gerçekten çok çabuk çoğalan çiçek türlerinden biri. Sadece yerini ve de konumunu çok iyi ayarladığınız takdirde sizlerin karşınıza bu şekilde gelecektir. Benim bu kohleram kaç yaşında? Aşağı yukarı üç yaşında filan. Bir tane sadece benim buraya diktiğim şöyle bir tane dalıydı sevgili dostlar. Hatta benim bunu fazlasıyla buduyorum, çoğaltıyorum diye nasıl söyleyeyim, çoğaltıyorum, dağıtıyorum, herkese veriyorum. Ben verdikçe o çoğalıyor, ben verdikçe bu çoğalıyor. Kohleranın ilk önce konumunu çok iyi ayarlamanız gerekir derken neden bahsediyorum arkadaşlar? Bakın benim balkonumda duruyor. Balkonum benim kapalı. Öncekinde de tekrar söylüyorum. Balkonum kapalı. Balkonumu şöyle göstereyim. Bakın şuradan şöyle e, sabah güneşini aşağı yukarı bir saat kadar alıyor. Ondan sonra camını açıyorum. Küpeli ya, hani küpeliler Karadeniz kızıdır ya sevgili arkadaşlar. Ya böyle yaprakları böyle hafiften dalları, çiçekleri sallandıkça ondan çok hoşlanıyor. Suyu gerçekten seviyor ama yaprağına herhangi bir şekilde su püskürtmesi yapmıyorum. Sadece e, suyunu veriyorum gün aşırı. Mesela bugün suyunu verdim, yarın su vermeyeceğim. Bu kadar. Konumunu iyi ayarladıktan sonra bakın şöyle içlerine doğru girdiğim zaman arkalarında dahi gördüğünüz gibi çiçekleri her tarafından böyle e, fışkıraraktan e, çiçek açıyor ve de kendi de aynı şekilde çoğalıyor. Evet, şöyle yavaşça dönüyüm. Dönerken de şöyle yavaş yavaş aynı zamanda balkonumdaki çiçeklerime de bakarsınız bu arada. Evet, geliyorum. Bakın arkadaşlar, burada da bir tane daha kohlera var. Bunun rengi de biraz daha farklı. Gerçekten bu da bunun, aa, bunun da tomurcuğu gelmeye başlamış. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu da diktiğimde sadece bir taneydi. E, hatta takipçim Ayfer Erol bana göndermişti. Ayfer abla, kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Bu da aşağı yukarı hemen hemen bir iki yaşında arkadaşlar. iki yılda bu hale geldi.
Bunu yapmanız sadece kışın şunu yapıyorsunuz. Mesela şuradaki dallarını, üzerlerinde dallarını tamamen kesiyorsunuz. Kestikten sonra ama bak bir tane ise söylüyorum. Ondan sonra bu kenarlarından şöyle diplerinden tek küçük küçük yavrularını verecektir. Bakın şurada gö- gösterdiğim gibi. Bu buna da dikenler tacının çiçeği düşmüş. Şöyle bakın diplerinden böyle kenarlarından yavruları gelecektir arkadaşlar. Diplerinden zaten rizom olarak bu rizom olarak çoğalıyor. Diplerinde böyle uzun uzun küçük küçük kurtçuklar var. O kurtçuklarından çoğalıyor arkadaşlar. Diplerinden böyle bir sürü geliyor. Evet, buradan böyle inmişken şöyle göstereyim. Buradan da ceylan gözlerim. Evet arkadaşlar, sardunyalarım, sardunyalarım ikinci kez böyle bu dolu dolu çiçeklerini vermeye başladı tekrar. Evet, verdiğim kürler gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu da benim e, evdeki e, şeker begonyam. Şeker begonyamı budadım. Hatta geçenlerde iş yerindeki videomda anlatmıştım. Şeker begonyasını kesinlikle ve de kesinlikle budayınız ki böyle dolu dolu çiçek açsın diye. Burada da sardunyalarım. Şöyle yavaşçacık geliyorum sardunyalarıma doğru. Evet arkadaşlar, sardunyalar asla vazgeçilmez çiçek türlerimden biridir. Sardunyalar olmazsa olmaz çünkü ben sardunyaların her rengini hiç fark etmez gerçekten çok seviyorum. Ceylan gözleri ve de sardunyalar, kalançolar vazgeçilmez çiçek türlerimden biridir sevgili arkadaşlar. Evet, bu da bakın şeker, pe- şeker pembesi olan kalançom çiçek açmaya başladı. Artık dönemin biri bitiyor, çiçeklerin biri bitiyor, biri başlıyor. Evet, kohleraya gelelim tekrar. Kohlerayı farz-ı misal şimdi bir tane e, buldunuz veya arkadaşlarınızdan aldınız. Şunu alın, sadece şöyle kökünden söktüğünüz zaman isterseniz suda köklendirip dikin, isterseniz direkt toprağa koyun. Ama toprağınızı ne olur dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde toprağınızı alın. Toprağı alırken içinde vermikül, torf, e, perlit olmasına kesinlikle ve de kesinlikle dikkat edin. Geçirgen toprak dediğimiz, mesela buna suyu verdik ya, şu toprağın şu saksıya suyunun inmesi demektir. Zaten e, mesela şu saksılar böyle şurası kapalı ya, bunun suyunu şöyle geldiği zaman şöyle eğin, aşağısından suyun gelip gelmediğine bakın arkadaşlar. Evet, şöyle hafiften kaldırıyorum. Tayland dikenler tacı. Bunu isteyen çok arkadaşlar. Gerçekten o kadar çok isteyen var ki abla Tayland dikenler tacın çok güzel diye. Bakın şöyle bunun özelliği çiçeğinin böyle koca koca olması. Bakın şöyle parmağımı açtığım zaman iki parmağımın arasında, şuradan göstereyim. Bakın iki parmağımın arasını böyle açtığım zaman böyle güzel çiçekleriyle karşımıza geliyor. Şöyle yavaşçacık iniyor, iniyorum. Bakın bu milli dikenler tacı, kenarlarındaki çiçekler kurumuş, onlar temizlenecek.
Bu da Tayland dikenler tacı. Tayland dikenler tacının tek farkı çiçeklerinin üzerlerinde daha uzun süreli durması ve de e, çiçeklerinin büyük olması. Bunların yaprakları da böyle büyük arkadaşlar, fark ettiyseniz yaprakları daha da uzun. Evet, tek fark bu ama görsel olarak Tayland mı milli mi derseniz ben Tayland'ı tercih ederim sevgili arkadaşlar. Evet, çiçeklerin ilk önce konumunu çok iyi ayarladığınız takdirde, suyunu da kontrollü bir şekilde verdiğiniz takdirde, yani bir gün durup diğer gün ha su verin derken çok da aşırı şekilde suyunu vermeyiniz. Çünkü çok fazla su verirseniz tabağın altındaki az önce dediğim gibi şöyle tabağa inen suyu kesinlikle boşaltın. Veyahut da az önce gösterdiğim gibi su şöyle indiği zaman, mesela suyunu verdiğiniz zaman şöyle eğin, dibindeki saksının dibindeki fazla suyu alın. Eğer fazla suyu almazsanız bu sefer orada ne olur? Ee, kök çürümesine neden olur bir. İkincisi sineklere tam bir bataklık yuvası olur. O zaman da kara sinekler evinizi basar. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Kohleranın bakımı gerçekten çok kolay. Benim hiç zorlanmadığım çiçek türlerinden biri. Zahmetsiz, gerçekten çok zahmetsiz. Sadece konumunu iyi ayarlayın. Biraz da yaprakları rüzgar alsın. Bir gün aşırı da suyunu verin. Mesela bir su bardağı vermeniz yeterli olacaktır. Çoğalması da ister şöyle koyun. Bu zaten bu bir tane, bu yıl bir tane ise kesinlikle seneye yanlarından bakın arkasındaki işleri gösteriyorum. Bak güneş almayan gördünüz mü arkadaşlar? İçlerinden bir sürü böyle taze, bakın rizomlarından böyle taze sürgünleri geliyor. Bunları diktiğiniz takdirde sizin karşınıza çoğala çoğala bir iki yıl içinde bu hale gelecektir sevgili arkadaşlar. Yani kohleranın bakımı bu kadar koy, kolay. Ama kürleri çok seviyor. Kesinlikle de kesinlikle kürleri vermeyi ihmal etmeyiniz. Ee, ben ara ara zaten kürlerini verirken sizlere videosunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, beni takip ederseniz hepsinden haberdar olursunuz diyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda buluşmak ümidi ile kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.